Her merhabalar.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz.
Evet.
Neredesin Doruk? Ne zamandır yoktun?
Evet.
Uzun zaman sonraki ilk videomuz.
Bu arada daha bir gün önce daha video çektim.
Hı.
Ne uzun zaman yoktu bunu.
Ama biz bu spor videolarını, futbol videolarını ne zamandır çekmiyoruz?
İki ay oldu.
İki ay oldu mu?
Hı hı.
Ee,
Ligler yetmiş bir gün sonra mı ne başlıyordu?
hı hı. O zaman bırakmıştık. Şimdi tekrardan başladık.
Hı hı. Evet, dört gün kaldı ya.
Nasılsın? Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Anlat bakalım biraz.
İşte e, evde oturuyorum, televizyon izliyorum.
Hı. Nerede oturuyorsun? Ev nerede?
E, burada
E, burası neresi?
yazlık.
Yazlık nerede? <laughs>
O koltukta.
Oğlum yazlık nerede? Buranın ismi ne?
Burada.
İsmi yok mu?
Silivri.
Ha tamam, onu söyle işte.
Hangi haberle başlayayım ilk önce?
Şey söyleyelim ya. E, Avrupa Şampiyonası da oldu bitti. İzledik ama onunla ilgili yayın yapmadık.
Hangisi?
E, Avrupa Şampiyonası. Kim kazanmıştı kupayı?
İtalya mı?
Ha, o.
Yok, konuşmuştuk.
Onun hiçbir videosunu çekmedik. Konuştuk, kendi aramızda konuştuk. Türkiye çok kötü bir performans sergiledi.
Evet.
İtalya şampiyon oldu. En başından beri biz İtalya'yı zaten bekliyorduk değil mi?
Hı hı.
İngiltere ile final oynadı.
Ama Fransa'yı da bekliyorduk.
Evet, Fransa yapamadı ama bir şey. Değil mi?
Ne yapamadısı?
Tamam. Olmadı, yine finale gelemedi ama oğlum.
Ama ben sana Fransa'nın lig, e, Avrupa Şampiyonası'ndaki en iyi golünü söyleyeyim mi?
Söyle.
Pogba.
Ha, çok güzel gol attı Pogba değil mi?
Evet.
Değil mi?
Aynı Ozan'ın Beşiktaş'a bir bir attığı gol gibi.
Hakikaten güzel gol attı. Evet. Evet, evet, evet. Aynen, aynen. O Pogba'nın golünü belki yine koyarız videoya da. Yine bir oradan da izleriz, şey yaparız.
Evet. Hı.
Şimdi ne diyorsun oğlum? Ligler başlıyor. Favorin kim? Var mı bir favorin?
Ne? Favorim?
Şampiyon kim olur bu sezon?
Bu sezon şampiyon... Ya şimdi Adana Demirspor diyeceğim de.
<laughs> Adana Demirspor şampiyon olamaz bu oğlum.
E kadrosunda Belhanda'yı kattı.
Ha?
Bize karşı hatta ilk hat-trick bile yapabilir.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ama ben sanmıyorum ya.
Evet de Galatasaray'da olabilir Aytaç'ın frikik etkisinden. Bu.
Ben biz tabii her en başta Galatasaray'ın olmasını istiyoruz değil mi?
Hı hı.
Ama o, ama bakıyorum ben Trabzonspor'un çok güzel kadrosu var bu sene. Trabzonspor olabilir gibi geliyor. Ne diyorsun?
Ee, ha, kimleri katmıştı?
Kimleri aldı?
Ben hatırlamıyorum.
Marek.
Hamşik, Gervinho, Fodekoyta, Bruno Peres, Dorukhan.
Başka? Evet. Başka var mı? He, Dorukhan'ı da aldı bak. En son transfer bize Dorukhan oldu.
Hı. Evet ama ilk bütün transferler galiba ilk maçta oyn ilk haftada oynayacakmış diye duydum.
Heh. Öyle miymiş?
Öyle.
He.
Öyle.
Duyumların o şekilde.
Evet.
Anladım. İyi bakalım. Galatasaray'ın da yaptığı en iyi transfer bence Sence kim?
Hmm, ya.
En iyi transfer sence Galatasaray kim?
Ya şimdi Van Aanholt olabilir. Sacha Boey. Ya herkes olabilir.
Bence o sağ, sağ bekteki oyuncunun ismi neydi?
Sacha Boey.
He. O bence güzel bir transfer. İyi de oynuyor çocuk. Değil mi?
Daha bir gol attı.
Evet, daha iyi ama çok da güzel oynadı.
Evet de maçın her...
Hı. Diagne de güzel oynadı ama işte. Ben baktım Diagne de iyiydi.
Bu arada bugün e, e, forvettekiler, sol bektekiler bütün kişileri göstermişler Galatasaray'da. Forvet'te iki, e, tek santraforun ortası e, Jack Jack ile birisiydi. E, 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 Jack ne gitti be West Bromwich'e neden var ki?
Evet, evet. Geri geldi, kiralık da o. Nasıl bizde geçen sene Halil vardı. Halil Derviş oldu, kiralık gelmişti gitti. O da onun gibi kiralık gitmişti, geri geldi.
Ha. Bu arada transferlerde şöyle bir şey görmüştüm.
Hı.
Şimdi Durmaz Galatasaray geldiği takım Galatasaray yazıyordu. E, Karagümrük'te kaç tane maça çıktı? yüz.
Geçen sene de o Karagümrük'te kiralıktı. Bu sene geldi Galatasaray. Olmadı yine bu sefer bonservisiyle galiba direkt Karagümrük'e gitti galiba.
Şimdi istersen Messi'ye geçelim.
Ne diyorsun o konuya ya? Messi. Ha?
Bak bugün, bugün gazete aldık.
Barcelona bıraktı. Hı hı.
Ee, Messi bugün Paris'e geliyor.
Evet.
Messi P S G'de yazısı gördüm ya.
Evet. Evet. Dün biz bunu buradaki Okan vardı. Okan'a da söylemiştik değil mi?
Hı hı.
Paris Saint-Germain'e gider demiştik değil mi?
Bir de e, kaç kere ağladı, kaç kere işte şey e, bir de fotoğrafta da gülüyor.
Üzüldü değil mi? E ne yapsın?
Sanki, sanki öyle gül. Zaten maçlar maçlardaki fotoğrafı.
E, eski fotoğrafı o.
Hı hı.
Ama şimdi imza, yani dediğin gibi aslında dün ağlıyordu. Yarın şimdi mesela bugün ya da yarın imza atarken de yine gülecek değil mi? Hiç aklında belki de yarın öbür gün belki de ne bileyim.
Hı hı.
Unutacak değil mi?
Aslında aslında Agüero da
Unutulmaz ama yani. Agüero sakatlanmış. on hafta yokmuş Barcelona'da. iki üç ay yokmuş. Oynamayacakmış Agüero.
o, bel, belki ağlayabilir hem Messi gittiğinden hem de sakatken.
Değil mi? O kadar geldi Barcelona'ya Messi var diye.
Evet.
Şimdi de Messi gitti. Agüero'ya da yazık oldu.
De, Depay da üzülmüş olabilir.
Orada. O da mı üzülmüş? Olabilir, olabilir. Şey vardı bir tane e, Barcelona'ya bir tane Avusturyalı Türk asıllı bir tane topçu gitmiş bilmem ne, Yusuf Demir. Okudun mu hiç o haberi?
Yusuf Demir.
He. Barcelona'ya gitmiş kiralık.
Ha ha. Evet.
O da iyi topçu diyorlar.
Ha.
Ama tabii o da artık Avusturyalı diye geçiyor. Çünkü Avusturya milli takımında bir kez oynamış. Yani Türk değil. Türk pasaportu da yok galiba.
Hmm.
Evet. Evet, başka ne diyorduk? Beşiktaş. Beşiktaş geçen sene kadrosunu korudu. Pek fazla bir değişiklik yapmadı. Ghezzal da galiba gelecekmiş.
Ya hmm, ya Ghezzal Beşiktaş sever misin?
Evet. Gitmez değil mi?
Evet.
Gitmez, kolay kolay gitmez.
Zaten en başlarda Ghezzal'ın bize gelmesi lazım demiştim ben.
Evet ama olmadı.
Buradayken.
Ama olmadı.
Ya tam geliyordu, tam tam.
Evet. Evet. İptal, boş ver.
Arkadaşımla zaten baktık. Ge- Ghezzal Beşiktaş tercih etti.
Peki Galatasaray kadrosu nasıl sence? Ne yapabilir Galatasaray'da?
İyi.
İyi mi?
Bence üçüncü falan olur.
En, en kötü üçüncü olur. İlk üçte bitirir ligi.
Yani, yani ilk dördün fazlasını ya pek yapar gibi dibime gelmiyor ama ya biraz da geçebilir ilk dördü bence.
Evet, şimdi ilk hafta maçlarına bir bakacağız bakalım. İlk hafta maçlarını hiç yorumlamayalım. İlk hafta maçları bir gelsin gelsin bir bakalım takımlar nasıl.
Adana Demirspor Fenerbahçe aklıma ilk o takılıyor.
Nasıl maç olur sence?
Bence güzel olur.
Kim kazanır sence?
Hmm, Fenerbahçe kazanabilir.
Var mı aklına bir şey? Fenerbahçe nasıl sence kadrosu? O da aynı galiba. Fenerbahçe de pek fazla transfer yapmadı.
Serdar Dursun,
Yani bir onu aldı. Ondan sonra e, Kolkır'ı yeni gelen teknik direktörleri beğenmemiş.
Kolkır.
Kolkır'ı <laughs> yollayacaklarmış galiba. Öyle bir muhabbet var.
Aa.
Sadık Çiftpınar Malatya'ya gidecekmiş galiba. Kolkır'ı eski teknik direktörü Erol Bulut'un şu andaki takımı olan Gaziantep istiyormuş. Öyle duyumlar var.
Hmm.
Bilmiyorum bakalım nasıl. Malatyaspor için ne? Malatyaspor da geçen sene kadrosunu korudu.
Nasıl yani?
Yani aynı kadro neredeyse. Fazla oyuncular yok.
Ryan Abit.
Ha, Ryan Abit geldi. Evet, tehlikeli. Değil mi?
Peki.
Evet, Ryan Abit geldi.
Ya, yani Trabzon maçında en fazla bir, bir gol atabilir Hatayspor'un e, Rize'yle maçında. Eskiden hatta galiba Samudio mu ne?
Hı hı.
İşte Endri Çekiçi'nin ilk haftadaki Beş, e, Başakşehir goldeki gibi gol atmıştı o maçta.
Evet. A A Başakşehir dedin de Ahmet Kutucu Başakşehir'e geldi.
Evet geldi.
Evet, o da geldi. Bakıyorsun ki takımlara gerçekten Trabzonspor'un kadrosu çok iyi oğlum. Ha bu arada şey e, Gökhan Gönül'den sonra <laughs> Caner Erkin de Çaykur Rize'ye gidiyormuş.
Ha, çünkü eskiden Beşiktaş'ta aynı oynadılar.
Fener'de de aynı oynadılar.
Hmm.
Şimdi Çaykur Rize'de birlikte oynayacaklarmış.
Hmm, o, o zaman onların yaşı, yaşı değil, tam aralarında üç üç yaş fark var ama pek de yaşa takılmamak lazım bence.
Değil mi? Biri otuz beş, biri otuz iki galiba.
Evet.
Değil mi?
otuz birden otuz ikiye giriyor Caner.
Evet. Evet, evet. Caner öyle.
Van Aanholt peki?
O da otuz, otuz bir, otuz bir mi? otuz iki mi?
otuz otuz.
otuz, otuz. O da bu sene Hollanda milli takımında oynadı.
Evet zaten ondan.
Evet. Başka bakıyorum yani böyle ee, Balotelli geldi Adana Demirspor'a bakıyoruz.
O yüzden Ya şimdi Depay belki Adana Demirspor'a gelebilir diyeceğim ama gel.
Ne alakası var lan? Depay Barcelona'da.
E, belki bu sene gidiyor ama ya işte e, Depay da Balotelli'yi seven bir insan olabilir çünkü ya ne bileyim işte saçları pek benzemese de ya tipleri benziyor bence. O, o yüzden.
Bu arada şey Merih Demiral Atalanta'ya gitti.
Evet.
Cengiz Ünder Marsilya'ya gitti. İlk maçında gol attı. Lille'de Burak Yılmaz son dakikada gol attı. Maç üç üç bitti. İlk golü Yusuf Yazıcı'nın asisti vardı.
Kim yapmış?
Ee, hatırlamıyorum, bir tane defans oyuncusu attı.
Hı.
Ligler başladı aslında. Bakıyorsun Fransa'da. Değil mi?
Hı.
Bu hafta burada başlayacak. Bakalım nasıl olacak. Senin başka bir düşüncen var mı? Ligle ilgili şöyle olur, böyle olur, sürpriz. Sivasspor'un da kadrosu güzel. Ben Sivasspor'un da bir şeyler yapabileceğini düşünüyorum bu sene.
Ya güzel bir...
Ama yine şampiyon mampiyon olamaz tabii. Yine şampiyon
Tabii ki yedi, en, en fazla yediği geçemez.
şampiyon yine ilk ya Trabzonspor bana kalırsa şampiyon olabilir gibi geliyor. Trabzonspor, Galatasaray, Beşiktaş. Yani ben Fener'in şampiyon olacağına hiç inanmıyorum.
Beşi.
Yani ihtimal vermiyorum.
Hiç güzel transfer yapmadı. Bakın. Üçü kötü. Bir
En iyi ihtimal ikinci olur.
yuh. O, o kadar hiç inanmıyorum dediğine gerçekten.
En iyi. Yani sağ ve sol kanatlı bekler, defansta kim var sağ ve solunda Gökhan ve şeyden sonra, Caner'den sonra var mı adam?
Yok.
Nazım Sangare var. Sol bekte kim var? Novak var. Ama işte
O sağ bek oynayabiliyor hatta.
bilmiyorum, çok değişik bir kadrosu var Fener'in. Üçlü defans oyuncuları diyorlar. Habire defans değiştiriyorlar. Orta sahası bir tek kuvvetli. İşte o e, Ozan. Neydi Brezilya? Luiz Gustavo. Mesut Özil. Sosa.
Sosa.
İrfan Can Kahveci.
E Sosa kötü.
Yani bir de o neydi? Yunan bir topçuları vardı onların.
Değil mi?
Heh. Pelkas, Pelkas.
Ha evet.
Pelkas. Yani güzel bir kadrosu var orta sahada ama forvette bir de defansta ben pek bir iyi olduklarını düşünmüyorum.
Forvet Forvet'e Serdar Dursun hiç iyi olmadı.
Trabzonspor'un bak defansı oturmuş bir de defans. Neydi o? Vitor Hugo ile Edgar Ié galiba oynayacak yine bu sene yine.
Edgar Şimdi
Aynen. Defansları, bekler de iyi bekler aldılar. Bakalım.
hiç pek kalmadılar galiba.
Sol beki aldılar galiba bir de.
Forvet.
İsmail Köybaşı'nı da aldılar bu arada.
Evet, o sol kanat oynamıyor mu?
Sol kanat oynuyor. Sol bek.
Sol bek, sol kanat.
Tamam sol defans.
Yani sol kanat da oynayabilir, sol bek de oynayabilir.
Aynen. Evet Doruk, diyeceğim başka bir şey var mı? Yayını kapatalım yavaştan.
yirmiyi geçirmeyeceğiz diyordum.
Yani bugünlük bir böyle bir kapatalım. Gelecek haftalarda yine güzel videolar çekeriz.
Bu arada lig, lig başladığı günde çeke, çekeriz artık.
Diyeceğim bir şey var mı senin? Bakarız. Gelecek hafta artık. Artık haftalık haftalık çekeceğiz. Bu hafta video tamamlandı. Gelecek hafta bakarız.
Bu arada bugün de kendi kanalıma <laughs> video attım küçük.
Ha.
Dün de attım.
Senin kanalında zaten orada yayınlarız.
Hı hı.
Duyurularda mı? Aşağıda. De.
Aşağı evet.
Oradan bakarız. Başka diyeceğim bir şey var mı oğlum?
Hmm, biraz daha transferlerden konuşsak.
Neyden konuşalım? Söyle.
Baya baya güzel transferler oldu.
Kim oldu mesela?
Ya Sivasspor bir tane
Forvet aldı bir tane çocuk.
ya hani topuk golü atmıştı Ozan Edgar'ya Emre Akbaba'nın attığı haftada Gençler Birliği'nde. Serkan mı?
Serdar Gürler mi?
Serdar Gürler kim be?
Ya bir tane şey aldı. James diye, Leke James diye bir tane adam aldılar.
Evet, ona sen güven, ona ben de güveniyorum.
Forvet'te. O, o adam iyi topçu bak. O adam iyi oynayacak Sivasspor'da. O adam iyi oynayacak ben.
Belki bir maçta yirmi sekizinci saniyede atabilir.
Belli olmaz. Bakacağız işte.
O saniyede Mbaye ne attı? yirmi altıncı saniyede e, bir tane Sivasspor'la attı. Faysal Fajr mı neydi?
Ha evet, Faysal Fajr.
Tyler Boyd, Tyler Boyd.
Ha, Tyler Boyd, Tyler Boyd.
Evet.
Tyler Boyd, aynen, Tyler Boyd. Evet oğlum, bugün videomuz burada sona eriyor. Hadi bakalım bir kapatalım. Bir şey diyor musun arkadaşlar?
Bu arada e, bir şey diyeceğim.
Hı. Hı. Söyle.
Edgar'ya sence gider mi?
Gitmez.
Bu arada haftalık sorumuzu soralım mı?
Hı. Sor bakalım.
Hmm. Bir dakika.
Ben sorayım mı?
Ne sorsa?
Messi bu sene Paris Saint-Germain'e giderse ya da herhangi bir takıma giderse gitsin, yirmi gol barajını aşar mı?
Barış.
yirmi golden fazla gol atabilir mi Messi?
Atar.
Atar mı?
Hı hı.
Tamam.
Atar. Hatta yeterse yetmiş dokuz atar.
Ya ne yaptın sen de? yirmi, yirmi golü atar diyorsun sen, değil mi? Bence de atar.
yirmi golden fazlasını hatta e, ben, belki elli dokuz atar.
Atamaz. Ama yirmiden fazla bence de atar.
kırk.
Hadi yirmi beşten fazla atar mı diye soralım.
Evet. Olur.
yirmi beşten fazla atar diyelim.
yirmi dokuz da atabilir ya.
İnşallah. Hadi bakalım. Hadi videoyu kapatalım oğlum.
Hadi. Hadi.
Hadi bir şey diyor musun?
Bay bay.
Hadi kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hadi.